Merhaba çok güzel ben Eren. Bugün içimize karşı arkadaşlar sizinle oıtc oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni seri oıtc. Arkadaşlar hemen mantığını anlatayım. Arkadaşlar size bir ok, bir ay, bir de taş kılıç veriyor. Ya da balta falan fark etmez. Hangi server olduğunuza bağlı. Bize arkadaşlar burada taş kılıç veriyor. Arkadaşlar bir tane ok atma hakkınız var. Bir kişi öldürdüğünüzde bir daha ok geliyor. Bu arada oklar tek atıyor. Şimdi anlarsınız zaten. Anlatabildiğimi pek bilmiyorum da. Neyse. Oo. Abi. Of. Bok gibi yedi yani. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Tüh be. Hayır kılıç verse gel. O siktir. Uy. Bok gibi yedi vallahi iki tane. Tüh. Öl öl öl. Yes. Uy. Şu anda biz birinciyiz. Tüh be. Daha deminki oyunda da birinci olmuştum. Sen kim? Aa. Bu üzdü bak. Hoppa. Ya adam da lag oldu ama ya. Birbirlerini aldılar. Ne yapıyor la bu? Heh. Abi lag oldu nedense. Şimdiden bir kişi gitmiş. Yazıklar olsun. Uf! Oha! Abi yuh. Adam bayılmıştır. Tüh be. Uf. Hoppa. Şu anda birinci biziz. Berk'ine adam geçmiş. Ve helal olsun, öldürdü bizi orada. Şu anlık bence iyi oynuyorum. Aga adam yok. Aha adam. Hoppa. Dimdik bakarsan bana. Tüh.
Ne için kaçıyor şimdi? Aa, arkamızda bir kişi varmış. Ve nice hacker. Ya da makro işte. As. Hoppa. İki tane kill aldık. Uhu, şu anda abi görüntüde adam bulundu. Uy. Çaktı alnımızın çatına. Adam var mı? Adam var mı? Şu anda adam yok. Şu anda birinci kim? Biz değiliz. Biz şu anda ikinciyiz. Güm. Hayatını kurtardım, değerimi bil. Abi bunda bir bok var ya. Neyse alabildik onu bir tane. 16'ya 16 şu an. Ve bir tane kalbimiz kaldı. Hayır. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar diğer videoda sanki sesim çok fazla gelmiş. Şimdi birazcık daha kısık sesle konuşmaya çalışacağım. Adamın ok içinden mi geçti az önce? Yoksa ben böyle gördüm. O gitti sen. Yine gittin. Yine gittin. Yine gittin. Abi biz ne yaptık öyle? Yine gittin. Yine gittin. Yine gittin. Var mı la bana yan bakan? Dın dın dırı dırın. Nice adam öldürdük. Bas. Bak bunu kaçırmasaydık daha iyi olurdu daha iyi. Hoppa. Oha abi kaç kilo aldık? Bas dur. Abi tamam abi. Evet tamam. Hoppa. Hoppa. Git öl. İt. Öl la. Rip oldu. Abi 16 kilo aldık şimdiden. Ve de şu anda hiç ölmedik galiba. Hoppa. Yanlışlıkla kaçtı elimden ya. Uf. Alnının ortasına çaktı. İkiniz de bana nişan alırsanız olmaz ama böyle. Hoppa. Aha be. Nerede bu değişik?
Abi nasıl ben onu tutturamadım ya? Tüh. O fake attı galiba. Uf, bu arada nice smoker adamda. Hangisini kullanıyor acaba? Evet arkadaşlar geldim. Annem geldi yani, ne yapabilirim? Kadına gitme diyeyim yani. <sighs> Şurada. Abi. Nasıl öldük biz orada ya? Bu arkadaşlar Efe Baboş diye bir kanal var. Ona abone olmayı unutmayın yani. Efe Baboş diye bir kanal arkadaşlar yani abone olmayı unutmayın ona. Bizi destekledi arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dislike sayımız orada şeydi. Aslında dislike atmış kim attıysa artık. Neden attılar ben de bilmiyorum yani, videomuz sevilmedi, ne oldu ne bok oldu. Yani ne diyeceksin yani, dur dur. Arkadaşlar yani kanala, Efe Baboş kanalına abone olsanız sevinirim yani. Ve de like atarsınız. Tabi bizim kanalda <laughs> abone olun. Neyse. Arkadaşlar yani ben bu kulaklığı, mouse'u falan filan zevk olsun diye almadım arkadaşlar yani. Şu video atabilmek için ses kalitem yükselsin diye daha iyi pro oynayabilirim diye aldım yani arkadaşlar. Bu YouTube için, bu yani video atmak için arkadaşlar bir ay ara verdim daha pro olabilmek için. Şu Gabriel ölüyordum arkadaşlar. Daha iyi video kalitesi sahip olabilmek için arkadaşlar yani. Hepsi sizin için yapabildim arkadaşlar. Ama işte ne yazık ki böyle şeyler oluyor. Yani bu arada iki kişi kalmışız. Biri 25 kilim var, onun da 18. Nerede? Ana bitti. Uhu! <laughs> Neyse.
Arkadaşlar şu sürenin dolmasını bekleyin. Burada hiç videoyu kesmeyeceğim. Son elimiz bu arada bu. Video uzun sonra ne olacak yani, atarım ben videoyu. Benim bir böyle <laughs> taktiğim var yani atmak için. Mesela öğlen yemeğinden geliyor mu okulda? Bu arada biz bayağı bir geç saatte çıkıyoruz. 5'te falan çıkıyoruz biz okuldan. İşte biz öğlen yemeğine geliyoruz. Video koyuyorum ben. Saat 5'te geliyorum, bir baktım video atılmış. Hadi yine video çek. Sonra akşam ödevleri yap. Tabi varsa yap. Sonra sınavları çalış. 70 al. <laughs> Öyle bir hayatım var yani. Yani. Uf. Feci kaşındım nedense. Başlar dediğim gibi video atmayı unutmayın yani arkadaşlar. Ben sizin için video atabilmek için çabalıyorum. Daha iyi video kalitesi için yani. Öyle şey demeyeyim de. Ego demeyesiniz de yani. Neyse hadi başlayalım. Bu arada bu son el. Unutmayın ha. Neyse. Hani istersen bir 2-3 daha el atarım da bir saatlik video falan çekerim ama atması uzun sürer. Ana laga bak. Arkadaş lagı internette pazardan almış galiba. Sen ne yapıyorsun la değişik. Köşede kenarda böyle pusuyor oraya. Geber. Basit. Hı. Aa, geber. Aa, ölmedi. Öldü. Başka adam var mı? Şuradan bir havadan ölüş yapabilir miyim acaba? Adam var mı? Yok ama ya. Şuraya bir Müslüman gelsin. Dur bir dur dur. Ne yapacağımı buldum. Hop güm. Of! Oh my god. Abi ben onu nasıl öldürdüm öyle? Asit. İşte böyle bir ölüş yani. Hoppa. Arkasına dönemedim öyle galiba. Abi. Gel hele gel gel. Uf abi. Jitter grip mi yaptı? Ne yaptı anlayamadım orada. Siz değil misiniz? O habere doğduğumda ölmesem çok iyi olur. Şuradan şöyle falan gidelim.
Aha adam. Şimdi senin ağzına sıçtı çocuk. Nerede bunlar ya? Şuradan bir dışarı akalım biz. Abi tam ben ok attım ineceğiz. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Adam bak ben burada, adam burada. Ben burada, ok böyle geçiyor. Ne oldu da orada? Gerçekten ne oldu orada az önce? Şimdi senin ağzına sıçmak biliyorum. Nasıl? Dipnot, o benim ağzıma sıçtı. Ve özür gibi ok atma şov. Gel hele gel gel. Ama bacım o bana daldı. Öldüm öldüm. Nice oldu yani. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için çok, çok, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Ve bay bay.